Evlendikleri ilk günden itibaren sorun yaşayan çiftin suları bir durulsa ikinci hafta tekrar bulanıyordu. Bu durumun sebebi maddiyat değildi çünkü gayet iyi durumdaydılar. Birbirlerine tahammül edememelerinin asıl sebebi kadının 3 kere hamile kalıp 3 bebeğini de düşürmüş olmasıydı. Bir gün adam yine sıkıldı, arabasına binerek nereye gittiğini bilmeden yola çıktı. Arabada şarkı dinleyerek giderken bir genç arabayı durdurup kendisini evine götürmesini rica etti. Adam durdu ve gence yanına oturmasını söyledi. Genç arabaya bindi fakat her halinden çok üzgün olduğu belliydi. Adam dayanamadı ve ne derdi olduğunu sordu. Genç, ben bir lokantada aşçıydım. Lokantanın sorumluluğu yeni birine verildi. Oysa ben eski sorumlumuzdan çok memnundum. O güzel ahlaklı, dinine bağlı biriydi. Lokantada her zaman Kur'an-ı Kerim sesi duyulurdu. Fakat yeni sorumlumuz devamlı şarkı açıyor, lokantanın her yerinde bangır bangır müzik çalıyor ve ben bu durumdan çok rahatsız olup üzülüyorum. Lokantada eskiden içki verilmezdi müşterilere. Şimdi bir de içki servisi yapıyorum. İlk lokanta sorumlusunun geçtiği lokantaya geçmeyi denedim fakat kendisine sorduğumda yeni sorumlu bunun için benden 5000 lira istedi. Bu meblağ maaşımdan fazla olduğu için istediğimi yapamıyorum. Biraz birikimim var. Fakat onu ev kirası için biriktirmiştim. Ev kiralayıp evlenmek istiyorum. Maddi durumum iyi olmadığı için nişanlımla uzun süredir evlenemiyoruz. Nişanlım sürekli beni arıyor. Ailem de nişanlılık süresinin çok uzadığını, artık nişanlımın ailesinden utandıklarını söylüyorlar. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım dedi. Adam gencin durumuna çok üzüldü. Anlattıklarında gayet samimi görünüyordu. Kendi kendine bu fakir genç bu kadar kötü durumda olmasına rağmen Allah'ın gazabından korkup Allah'ın rızasını kazanmak için çalışıp çabalıyor. Bense Allah bana bu kadar nimet verdiği halde günaha dalmışım, gaflet içinde şarkılar dinleyip sigara içiyorum. Kesinlikle eşimle yaşadığım sorunların asıl sebebi bu dedi. Ve arabada çalan şarkıyı kapadı. Genç arabadan inmeden önce telefon numarasını alıp gece onu arayacağını söyledi. Adam güler yüzle evine geldi. Sevinçle eşinin yanına gitti. Ona bugünden sonra ne sigara, ne saçma sapan şarkılar, ne de filmler olacak hayatımızda. Artık Kur'an ayetleriyle dolu bir evde yaşayacağız. Allah rızasını kazanmak için soluk alacağız, oruç tutup namaz kılacağız ve teheccüd namazına kalkacağız inşallah dedi.
Kadın eşinin dilinden dökülen sözlerle çok mutlu oldu. Bunlar ne zamandır beklediği sözlerdi. Sonra bu değişimin sebebini sorunca adam aşçı gencin hikayesini anlattı eşine. Kadın eşini ağlayarak dinliyordu. Sonra ona şöyle dedi. Evlenmeleri için gerekli meblağı ben vereceğim inşallah. Ondan duadan başka bir şey istemiyorum. Adam, ben de bir senelik ev kiralarını vermek istiyorum dedi. Sonra adam genci arayarak bir saat sonra buluşmak istediğini söyledi. Buluştuklarında ona nişanlısıyla evlenmeleri için 5000 lira verip yıllık ev kirasını karşılayacağını söyledi. Genç aşçı sevinçten ağladı, uyuyamadı. Gece boyu adam ve eşi için dua etti. Allah'ın keremiyle bir ay sonra kadın tekrar hamile kaldı. Bu sefer bebeklerinin düşme tehlikesi yoktu. Sıkıntılı günler yerini güzel günlere bırakmıştı.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.